Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Zeynep bu sene birinci sınıfa okula başlıyor ve onun için istediği türden çantalar, eşyalar, kırtasiye ürünlerini, okul ürünlerini, eşyalarını satın aldık. Bugün tek tek bunları size göstereceğiz. Değil mi?
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Melikşah da bu arada bir şeyler yazmaya çalışıyor.
Önce buradan başlayalım.
Tamam.
Arkadaşlar ben de bir şeyler yazıyorum.
Çantamızı gördüğünüz gibi.
Programı için.
Evet. İsmini yazmaya çalışıyor Melikşah. Öğrenmeye çalışıyor şu anda.
Yok, ben evler yapıyorum.
Tamam oğlum.
İsmini yazmaya çalışmıyorum.
Pardon. Resim çiziyormuş. Şimdi şöyle hemen çantamızla başlıyorum. Mor renk.
Ayı yaptım, ayı.
Güzel desenli bir çantamız.
Arkadaşlar ayı yaptım.
Tamam oğlum. Tamam, sen çizmeye devam et.
Sen de ver.
Çantamızı şöyle üç gözden oluşuyor. Önce ilk gözünü açalım.
Panda. Lan panda olmuş yanlış.
Burada okul için tokası var.
Geliyor.
Çünkü okul üniforması bordo renk, ona uyum sağlasın diye.
Yanlış.
Burayı böyle kapatıyorum. Daha sonrasında bu ikinci kısım ve üçüncü kısmı açıyorum.
Saçları böyle. <laughs>
Burada bir adet defteri ve kalem kutusu bu şekilde şöyle koyalım.
Lan kafası yamuk olmuş.
Beslenme çantası ve çantamızda başka bir şey yok. Şöyle koyuyorum. Beslenme çantasının içerisinde ne var?
Baba matala vardı, matala.
Matara, hemen pardon, matarayı görmemişim. Şöyle bir yemek kutusu var.
Böyle önce bunu açıyoruz böyle bastırınca, sonra böyle çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, gayet korunaklı.
Böyle tutmacı var.
Bu şekilde şöyle koyalım, dizmiş olalım. Gördüğünüz gibi bütün hepsini Zeynep beğendi. Zeynep seçti. Hepsini takım yaptık. Şu şekilde bunu da koyalım. Diğer eşyalarımıza da geçiyorum. Şöyle not defterlerini, dosyalarını koyabileceği bir dosya paketi.
Bunu yeni almıştık. Arkadaşlar bana da aldılar. Bir de bozdu kamyonlu.
Şöyle bir olmazsa olmazımız birinci sınıf abaküsümüz.
Derekli 2 aldık, 3'ü.
Ondan sonra başka neler var bakalım. Şöyle bir kutumuz var. Hemen kutumuzu açıyorum. İçine neler koymuşuz?
Burada dur babiş ben göstereyim.
Tekrardan bakalım. Evet, dağıtmışız.
Olsun babamın
Arkadaşlar hemen kapatmaya çalışıyorum.
Ya.
Fasulyelerimiz dağılmış. Şöyle fasulye tanelerimiz var. Hemen topluyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Fasulye tanelerimiz.
Baba masada da var pardon.
Tamam, hemen topluyorum. Ve içerisinde makasımız, bantımız, yapıştırıcımız, cetvelimiz var. Şöyle.
Alaba alaba Araba, araba, araba.
Şöyle Barbie'li kalem tıraşlar mevcut. Şu şekilde göstereyim.
Bu eski, bu yeni. Tamam.
Böyle. Tamam. Bir kat daha var. Bir kat daha var.
Bu yapıştırıcı.
Ona da bakıyorum. Burada da kalemlerimiz mevcut.
Ben bu.
Bu şekilde. Tekrardan kapatayım.
Arkadaşlar zaten bunda kalem var işi.
Toplayalım. Bu arada hepsine de karışmaması adına şöyle etiketle ismini, soy ismini yazdık. Hepsinde var. Çantaların içini de şöyle gösterelim. Şöyle isimlerini yazmış olduk etiketlere. Kaybolmaması için tekrardan koyuyorum. Ve bunu bu şekilde kapatıyorum.
Bunun içine bakacak mı?
Şöyle bir saniye kızım. Bakmaya gerek yok çünkü daha başka bir şey kalmadı.
Onda ben saklamak
Şöyle çantamıza bakıyorum. Başka ne var? Şöyle az önce gösterdiğim her üründe olan etiketler. Şöyle bir şey almıştık. Her şeye böyle ismini soy ismini yazdık, yapıştırdık. Şöyle de küçük bir not defteri ve okul üniforması, ayakkabısı. İlk okula başlayanlar için ilk etapta aldığımız ürünler bunlar. Daha sonrasında okul açıldıktan sonra öğretmenin istediğine göre, isteğine göre listeye uygun okul alışverişi, kırtasiye alışverişi, defter, kalem, kağıt vesaire bunları da tamamlayacağız. Onlar için de yeni bir video çekeceğiz. İçeriğimizi oluşturacağız ve kanalımızda tekrardan paylaşacağız. Ne söylemek istersin? Heyecanlı mısın?
Baba bak fasulye.
Evet, okula başlıyorum.
Evet, kalmış. Okula başlıyor ve heyecanlı.
Gelmemiştim bana.
Bakalım neler olacak ve öğretmenimiz okulda bizden neler isteyecek. Hep beraber bir sonraki videoda bunları paylaşacağız.
Bakacağım bakacağım.
Hayır oğlum, bunu yazma, bu ablanın.
Baba bakacağım.
Tamam, kalemi bırak, bakmaya devam edebilirsin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi içeriğimiz bu şekildeydi. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.